Merhaba, ben psikolog Merve Özpineci. Bugün seninle partnerinin seni gerçekten sevdiğini gösteren davranışlarla ilgili konuşacağız. Bu sayacağım maddeleri özellikle kendi hayatında uygulaman ve gözlemlemen çok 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 önemli. Hadi geçelim istersen. Günümüzde baktığımızda herkes aşkı arıyor. Herkes koşulsuz sevginin peşinde. Ama bunu bulabilen ya da bunu keşfedebilen çok az insan var aslında. Çünkü koşulsuz sevgi, çıkarsız sevgi bulabilmek ne yazık ki şu dönemde çok zor bir durum. Aslında durup düşündüğümüzde partnerin de koşulsuz bir sevgi arıyorsan işte burada biraz durup düşünmek lazım. Çünkü bu partnerinden alabileceğin bir sevgi modeli değil. Bugün bu videoda gerçekten sevdiğimizde nasıl davranacağız bunu ele alacağız. Maddelere geçecek olursak birinci maddeden başlamak istiyorum. Hayatıma sensiz de devam edebilirim diyebiliyor musun? Biz insanlar neden bir ilişkiye başlarız? Mutlu olmak, sevmek, sevilmek, karşılıklı alışveriş, yani duygusal bir alışverişten, maddi, materyal bir alışverişten hepsini topladığımızda bunlardan söz edebiliriz. Ancak bir ilişkide yeteri kadar kendimiz olamıyorsak, yeteri kadar rahat hissedemiyorsak o ilişkide olmamızın bir anlamı da yoktur aslında. Ve eğer bir ilişkide bunlardan söz edemiyorsak partnerine veya kendine mutlu olabileceğin başka ilişki modelleri, başka durumlar ya da başka bir hayat kurmak pek tabii ki de çok mümkün. Gel gelelim bir diğerine. Partnerinin özgürlüğünü kısıtlamamak. Ne demek bu? Partnerine istediğini yapmakta özgürsün diyebilmek. Bana şöyle söyleyebilirsin. Ama Merve Hanım, ben onun özgürlüğünü eline verirsem o değişir, başka şeyler yapmak ister, arkadaşlarıyla görüşür, beni ihmal eder, sorumluluklarını almaz, ailesiyle ilgilenmez ve benim istemediğim durumlar oluşur diyebilirsin. Burada dikkat etmen gereken konu tamamıyla şu aslında. Partnerin senin seçimin. Yani onu sen seçtin ve onun gerçekte kim olduğunu görmek istiyorsan onu özgür bırakmak zorundasın. Onu serbest bırak, davranışlarını izle ve gerçek partnerinin karakteriyle, davranışlarıyla tanış. Ve bu ilişkiyle ilgili bazı hususları elde edebilirsin. Bu elde ettiklerin sana uygunsa, sana hitap ediyorsa pek tabii devam edebilirsin. Ancak tersi ise karşındaki insana onu tanıdığın için teşekkür et Ve ona veda ederek hayatına devam etmeye çalışabilirsin. Gel gelelim bir diğer özelliğe. Pek çok kadın ve erkek partnerinin kendi olmadan güzel vakit, kaliteli vakit geçirmesine katlanamıyor. Kızıyor, sinirleniyor. Hadi bunu biraz konuşalım. Partnerinin kendiyle ilgili gelişimiyle ya da arkadaşlarıyla vakit geçirdiği zamanlarda eğer sen bundan rahatsızlık duyuyorsan burada gerçek bir sevgiden söz edemeyiz aslında. Onu gerçekten sevmiyorsun denebilir. Pek çok kişi partneri onsuz keyifli bir vakit geçiriyor diye sinirleniyor, kıskançlık krizlerine giriyor. Ve bu durum çok rahatsız bir vaziyet çıkarıyor ortaya. Bu durum çok ciddi bir patolojidir ve bir profesyonelden kesinlikle destek alınması gerekmektedir. Çünkü orada çözülmesi gereken bir çocukluk travması var muhtemelen. Ve orada bağlanma modelinde bir takım sıkıntılar var. Alınması gereken sevgi, ihtiyaç, karşılanması gereken ihtiyaç o zamanlarda alınmadığı için şu anda partnerinden bunu talep ediyor olabilirsin. Ve böyle bir ilişki kesinlikle sürdürülemez. Gel gelelim bir diğerine daha. Bir ilişkide rahatsızlık duyduğun şeylere katlanmak yerine onları konuşarak çözmeye çalışabilirsin. Herkes olaylara farklı bir pencereden bakar. İnsanız sonuçta. Hepimizin fikirleri, istekleri, arzuları farklı farklı. Ve böyle durumlarda bizim hoşumuza gitmeyen, yaralandığımız, olmaktan keyif almadığımız durumlar olabilir. Bu çok da normal aslında. Ve bu durumları eğer konuşmazsak, konuşarak çözmezsek bunlar gün geçtikçe büyümeye devam edecek. Ve biz bunlara fark etmeden katlanıyormuş hissini deneyimlemeye başlayacağız. Bir ilişkide her şeyin hoşuna gitmesi mümkün değil. Hoşuna gitmeyen durumlarda bunları çözümleyebilmek için konuşmak, açık bir iletişim halinde olmak çok önemli. Üslup bu konuda seninle ilgili çok fazla veri verecek. Neden hoşlanmıyorsun ve bunu nasıl çözüyorsun? Bunu konuşarak mı, kavga ederek mi veya daha farklı bir durum sergileyerek mi? Burada dikkat etmen gereken nokta kesinlikle bu. Kendi duygularını, sezgilerini kesinlikle bastırmanı istemiyorum. Onları fark et ve onları dinlemeye çalış. Ve onları dinledikten sonra sana seninle ilgili pek çok ipucu verecekler aslında. Gel gelelim bir diğer özelliğe daha. Gerektiğinde partnerini bırakmak. Yani burada şundan bahsediyorum. Ayrılmaktan söz etmiyorum. Partnerinin ihtiyacı olduğunda, eşinin ihtiyacı olduğunda onu özgür bırakabilmek. Onu kendi halinde, kendi uğraşlarıyla, meşguliyetleriyle bırakabilmek. Yani onun senin haricinde özel bir hayatı olmasına izin veriyor musun? Burada kendine sorman gereken soru tam olarak da bu. Yoksa Şu şekilde mi ilerliyor? Bir çocuğun annesinden beklediği ilgi, alaka, şefkat, adına ne dersek diyelim. Sürekli bunları talep eden, sürekli beraber vakit geçirmek isteyen bir tutum mu sergiliyorsun burada? Her şeyi birlikte yapmak bir süre sonra partnerinin senin gözündeki değerini yavaş yavaş düşürmeye başlayacak. Bunu gözlemle. Partnerinin ihtiyaçlarını karşılayabilmek, zamanı geldiğinde sezgilerinle veya onun iletişimiyle, onun sözleriyle, onun istekleriyle o ihtiyaçları karşılayabilmek ve gerektiğinde de geri çekilebilmek çok mühim. Bunu konuşabilirsek, sağlıklı bir şekilde konuşabilirsen aslında pek çok problemi de en başından çözmüş olacaksın. Ve şunu unutma ki kişisel sınırlar her zaman korunmalıdır. Gel gelelim bir diğer özelliğe daha. Her ilişki kendi içinde biriciktir. Ne demek bu? Her ilişkinin dinamikleri farklıdır. Biz insanlar fark etmeden eski ilişkilerimizi yeni ilişkilerimize getirebiliyoruz. Yani burada neden bahsetmek istiyorum? Bir ilişki bitmiş olabilir. Ancak o ilişkinin yası yaşanmadığında, belirli aşamalardan geçmediğinde o yas orada duruyor, o ilişki sonlanmadığı için yeni ilişkiye adeta kaynak yapıyor. Bunu yeni ilişkimize taşıyoruz. Eski ilişki tamamlanıp o hesap kapanmadan yeni bir ilişkiye başlamak söz konusu bile olmamalı. Çünkü eski partnerinle olan hesabını yeni partnerinle kapatamazsın. Birini sevebilmek için ilk önce kendini sevmen önemli. Kendini sevmeyi öğrenmek çok önemli. Eski partnerinin oluşturduğu yarayı yeni partnerine sarmaya çalışırsan ortalık yangın yerine dönebilir adeta. Ve yeni partnerinin biricikliğini, benzersizliğini, sana katabileceği şeyleri görmemiş olacaksın. Hissedememiş olacaksın. Fark edememiş olacaksın. O yara senin yaran ve onun sorumluluğunu sadece sen almalısın. O yarayı senin çözmen gerekiyor. Gel gelelim bir diğer özelliğe daha. Eğer beni seviyorsan şöyle olmalısın, böyle davranmalısın dediğin zamanlar. Bu çok bencilce bir davranış aslında. Burada karşılıklı bir ilişki dinamiğinden, sağlıklı bir alışverişten ne yazık ki söz edemeyiz. Bu bir nevi aslında beklenti karşılama. Yani ne demek? Kafanda bir proje var. Proje bir evlilik, proje bir çocuk, proje bir ilişki. Bunları yapabilecek en mümkün insana gidip onu fark edip ondan o istediğini alabilmek. Zaten burada maksat o insanla bir ilişki yaşamak değil sanki. Senin kafanda bir kalıp var ve o kalıbı kim olursa olsun gerçekleştirmek. O olayı kim gelirse gelsin gerçekleştirmek. Peki Sağlıklı bir modelde nasıl olmalı? Evet, her zaman beklentilerimiz var. Her ilişkide beklenti olmalı da. Ancak şöyle bir durumu bazen göz ardı edebiliyoruz. Partnerin senin o beklentilerini, ihtiyaçlarını karşılayabilir. Ancak karşılayamayabilir. Sen karşılamadığında, karşılayamadığında nasıl bir duruma dönüşeceksin? Nasıl bir insana dönüşeceksin? Nasıl bir tepki vereceksin? Bunu kabul edecek misin? Yoksa olmadı diye ortalığı velveleye verip o istediğini alana kadar bunun için kavga edecek misin? Savaşacak mısın? Biraz bunu düşünmeye çalış. Bu beklentinin yapılması ya da yapılmamasını açık yüreklilikle kabul edebilecek misin? Gel gelelim sonuncuya. Pek çok insan flört döneminde karşısındaki insanın görmek istediği özelliklerini görmeye ya da o insanda var olmayan özellikleri sanki varmış gibi hissetmeye, algılamaya yöneliktir. Bu aşkın flört döneminin bir nevi dezavantajıdır diyebiliriz aslında. Onu görmek istediğimiz gibi görebiliriz. Hepinizin başına gelmiştir. Bazen gerçekten sahip olmayan özellikleri karşımızdaki partnerde görebiliriz. Ve bu bizi bir beklentiye sokar aslında. Bunu bir örnekle sana açıklamak istiyorum. Bir ilişkim var. Karşılanmayan ihtiyaçlarımı görmeme rağmen evliliğe olan takıntım yüzünden, evliliğe olan inancım yüzünden yirmilerin sonuna geldim, otuzların sonuna geldim. Artık yaşım geçiyor. Evlenmem lazım. Çevreden bir baskı var. Benim bir an evvel bir statü göstergesi olarak ya da bir durumu aşmak olarak evlenmem gerekiyor ve ben evlenmek istiyorum bu sebeplerle dediğin zamanlarda bir evlenelim de ben onu değiştiririm inancı gelişebiliyor. Ama bu kendine yapabileceğin en kötü durumlardan biri aslında. Sorunları yokmuş gibi davranmak. Sorunlar yok. Evleninceye kadar üstü kapatılıyor. Evlendikten sonra değişir, dönüşür, hallederim ben gibi durumlara dönüşebiliyor. Evlenince şu şekilde olur. Kalıp yargıları, inançları gelişebiliyor. Ben zannediyorum ki bazen herkes aynı kalıp yargıya mensup. Herkes aynı kalıp yargıyı düşünüyor. Benim düşündüğümün aynısını karşı tarafta düşünüyor. Ama bu sence sağlıklı mı ya da sence mümkün olabilen bir şey mi? Bu adam ya da bu kadın benim tam da istediğim gibi biri değil aslında. Ama biz bir evlenelim de her şey evlendikten sonra rayına oturur, düzelir gibi bir durum aklında, zihninde dolanıyor mu? Ben zannediyorum ki partnerim benim evlenmek istediğim tarzda birisi değil. Ama evlendikten sonra o benim istediğim kişi olacak. Şöyle düşünüyor olabilirsin. Herhalde evlendikten sonra Böyle şeyler yapmayacak diye düşünüyorum. Bu davranışları sergilemeyecek ya da o insanlarla konuşmayacak, bana böyle davranmayacak. Herhalde yani. Evlendikten sonra bunları nasıl yapabilir bir insan? İşte bu şekilde işini şansa bırakıyorsan bu çıkabileceğin en tehlikeli yolculuklardan biri demektir. Burada çok dikkat etmen gerek. Evlenememekten korktuğun için bu tarz zor konuları konuşmaktan çekiniyorsun, cesaret edemiyorsun. Aslında bedenin, sezgilerin sana o kadar çok işaret veriyor ki en başında, ilk zamanlarda. Yapma, bu güvenli hissettirmiyor. Belki kaygılanıyorsun, belki korkuyorsun, belki bedeninde bazı bölgeler uyarılıyor ve sen buna anlam veremiyorsun ama bir şekilde kendini bastırıyorsun. Hayır, ben yanlış düşünüyorum. O öyle biri değil. Bir evlenelim, düzelir zaten. Bana öyle geldi. Ben öyle hissediyorum. Aslında öyle birisi değil gibi birçok düşünce aklından geçiyor olabilir. Bunları görmen ve fark etmen özellikle ilk başta, ilk başında o ilişkinin çok kıymetli. Karşındaki insana gerçekten bak ve de ki kendine, ben bu insanla olabilir miyim, olamaz mıyım? Bu insanla bir ömür geçer mi, geçmez mi? İşte bu soruyu mertçe, cesurca kendine sormak zorundasın. İşte bu bahsettiğim konularla ilgili eğer bir takım düşüncelerin varsa ve hayatında bunlardan bir veya birkaçı varsa partnerin seni ilişkilerinde gerçekten seviyor mu, sevmiyor mu anlayabilirsin. Bugünlük bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarını ve beğenilerini benimle lütfen paylaşmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.